Şu anda yanmayabilir muhtemelen. Evet, bir yandan şöyle yayını başlattık ama şu an Aydos zirvedeyiz dostlar. Bembeyaz.
Canlı yayın mı?
Mükemmel bir görüntü var.
Kim var? Kaydet.
Şahane.
Al. Al yanmıyor.
Sizleri canlı yayına bekliyorum. Yanmıyor değil mi?
Beyler çakmanız varsa yorumları yazar mısınız?
<laughs> Onu halledeceğiz kanka birazdan şimdi. Uzun ben ceketle kurutacağım.
Hocam
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aydos zirveye doğru çıktık. Yani zirve değil de dostlar, 420 rakımdayız ve bembeyaz bir görüntü var. 10 santime kadar yaklaştık kar kalınlığı. 5 ila 10 santim civarında. Sizleri yayına bekliyorum ama benim telefon çok ıslanıyor. Biraz belki yayını kısa tutabilirim.
gerçekten
Ama güzel bir görüntü. Şu anda bak.
gerçekten ben bu kadar kar beklemiyordum.
Yakabildim mi yakamadım.
Yanmıyor kanka.
Onu ayarlayacağız kanka. Aleykümselam, hoş geldin kardeşim yayına.
Beyler biriniz yorum atsanıza, merak ediyorum.
İki tane.
Bana şu an bildirim gelmiyor.
Aleykümselam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda bembeyaz.
Beyler biriniz yorum atsanıza, ses gelmiyor.
Sakarya'da pazarında dostum kar yağmaz.
Yani ses gelmiyor lan.
Yani Sakarya'nın 500-400 rakımın üzerinde kar yağışı görülebilir.
Yorum aşağı inemeyeceğiz zaten. Nasıl inemeyeceğiz aşağı?
Onun dışında düşük rakımlı bölgelerde kar yağışı ihtimali söz konusu değil.
Beyler yer yer 55-60 santim kar var.
Çatalca'da bu saatten sonra zor dostum. Çatalca artık yağışın da adım adım sonlara doğru geliyor. Ama İstanbul Anadolu yakasının yükseklerinde güzel bir kar yağışı şu anda
Ne diyor ya Allah'ını seversen.
Yine yağacak onu görüyor musun?
İstanbul'da var. 300 rakımın üzerinde özellikle şu görüntüyü görebiliyorsunuz. Kayış Dağı'nda, Alemdağ'da, Aydos'ta ve biz de şu anda Aydos'tayız ve kar 2 saattir aralıksız olarak aynı bu metotta, bu yoğunlukta devam ediyor.
Yazı var dedi, ben mi bilmiyorum. 15 kişi var
Çok yoğun bir kar yağışı var.
Abi
Yani kar yağışını geçtim dostlar, bakın örtüye bakın.
Şimdi gelenler gözüküyor da sadece mal gözüküyor.
Şu örtüyü kış boyunca bekleriz ve biz bunu Kasım ayında gördük.
sen benim köylerime niye
Çok şükür. Kasım ayında biz bunu gördüysek
Salak mısınız yazsanız zaman?
engelleyin beyler.
kışın bambaşka olacak.
Engelleyeceğim.
<laughs>
Bursa'ya ne zaman gider? Bursa'da ilerleyen saatlerde dönebilir. Bu arada YouTube'da yayındayım, bekliyorum. Baran'ın yayını gidiyoruz. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda çok yoğun bir kar yağışı var. Günlerdir zaten bu sistemden bahsediyorduk, belirtiyorduk.
Orhan.
An be an modelleri takip ediyorduk ve en nihayetinde artık bu kar yağışına kavuştuk.
Bunlar tam burada duruyor kanka. Ben keyif
Pendik'te yoğun kar yağıyor. Pendik neresi dostlar? Pendik'te çatılar, arabalar tutuyor. Rakım ne kadar dostum? Pendik'te bir kar var. Pendik'te bir kar haberi geldi. Yağmaz dediler, yağdı. Pendik'te bir de. Dostum Pendik'te eğer
Sultan Gazi Tibet bir oluyor arkadaşlar. Şu an Sultan Gazi Mescid Selam 450 lira kayıtlıyız.
200 rakımın üzerinde bekleniyordu. Evet şu anda biz dostum biz de Aydos'tayız. Pendik'e şu an çok yakınız.
Wow.
Pendik 125 metrede kar var beyler.
Arkadaşlar yapıyorum anlık.
Yani biz aşağı ineceğiz ama aşağıda da kar göreceğiz. Onu söyleyeyim size. Maraş 870 rakımda güzel bir kar yağışı olur bu akşam adına.
10 ila 12 santim arası kar var Samet.
Var 10 santim, 5 ila 10 santim. Lapa lapa yağmaya devam ediyor. Yoğun kar durmuyor.
Salih ben de gelsene, bunlar kal.
Devam ediyor.
Salih 10 saniyelik yer ya.
Harika bir görüntü.
Hayır kaydım.
Salih biraz sana varsa yazsınlar gerek yok.
Ankara Pursaklar'da az da olsa azıcık kar yağıyor. Akşama doğru bu kar yoğunlaşacak Ankara. Bu arada Ankara'ya selamlar.
Aşkına diyelim. Biz kalın kanka, biz
Balıkesir'de yükseklerinde 300-400 metrenin
Tamam hadi
şu ortaya gidelim.
üzerinde kar görülebilir.
zirveye çıkıyoruz hadi.
Ortaya gidelim.
Zirve biraz sıkıntı.
Ben kafaya koydum,
İşte sen kal. Biz bakalım.
Beyler
zirveye çıkıyorum.
Yalan amına koyayım.
400'e bırakırız kanka biz.
Ben hayatımdaki cesaretli
Şu an 420'deyiz. Zirve dostlar 537 rakım Aydos'un en tepesi. Çok zor. Ya biz yolu da biraz şaşırdık. Saptık. Yoldan da saptığımızdan dolayı böyle çimenkten gidiyoruz.
Mal mısın? Buradan geçemeyiz.
Buradan geçilmez bu arada. Saçmalama oğlum.
Geçemeyiz, geçemeyiz. Arkadaşlar geçebilir miyiz?
Şu an bu vlog gibi.
Yorumlara yazar mısınız?
<laughs> Şu anda sizce buradan geçebilir miyiz? Çok zor ya.
Kur'an çarpsın geçemeyiz.
İmkanı yok abi.
Baba Allah.
Berkay da şu an uzaktan izliyor. Ne yapıyor lan bunlar diyor. Tamam kafada.
Deli oğlum bunlar, deli deli.
İstanbul baş. Bunlar normalde bakın Aydos'ta dostlar bu arada.
Gençler, Çanakkale olan varsa beni bulsun.
O kadar geldik. O kadar geldik. Aydos'un bu tepesine kadar kimse yok.
Şu an var, ölç bakayım.
Sadece biz varız. 5 santim var burası.
Kaç?
5 santim var.
Kanka 12 santim.
O kadar atma.
Ölçtüm ben şeyle.
Evet süper. Oğlum yayın esnasında kardeşim lütfen.
Oğlum öyle deme.
Hani bayan hanımefendiler
Bu
Çanakkale'nin çocuğu oğlum.
izliyor.
kar var ya erimez he.
Evet, İstanbul Sancaktepe'de akşam kar var mı? Evet. Akşam kar yağışı beklentisi yok. Yani haberim var.
4 saat daha burada.
Gropel yağışı. Galatasaray Juventus maçında yıllar önce yağan gropel yağışı bu akşam saatlerinde İstanbul'da da görülebilir. Onu da buradan hatırlatmış olalım. Şu anda sadece İstanbul değil, aynı zamanda Kocaeli'de, Sakarya'da ve Yalova'da da görülebilir. Şu anda Boranlı keyiflerinde. Şımar ya, kar görünce yerinde duramıyor. Ya kim yerinde durabiliyor ki, değil mi?
Aynen öyle karşım gel.
Bak gök gürledi.
Gök gürledi beyler.
Tam selam verdim, gök gürledi.
Harbiden video aldım gök dedi.
<laughs>
Sen de bana da Ne oluyor?
Evet şu anda. Kadıköy akşam yağmur. Çok zor. Kadıköy civarında zor.
Bir daha bu kadar
Şu gökyüzüne bakar mısınız? Çok iyi. Ben biraz kamerayı sileyim.
Bak bu karın üstüne de 20 santim eklenecek ama inmek istiyorum. İnmek istemiyorum. Çok
Evet, üzerine bir 10-15 santim daha eklenir.
bir daha çıkamayız.
3 saat daha yağacak çünkü.
İnersek bir daha çıkamayız. Bir daha çıkamam oğlum.
Malatya'da olur mu? Bu görüntüleri Malatya'da da görebiliriz. Erzurum'da, Sivas'ta, Kayseri'de, Konya'da, Ankara'da birçok noktada kar olacak.
Buraya sen git amına.
Özellikle pazar günü itibariyle yurdun doğusuna doğru kaymaya başlıyor. Hatırlatmakta fayda var.
Bu kar şarjıyacak.
Kocaeli yukarı harekete yağıyor.
Orada atması
Güzel. Şu an yağıyor. Çok şükür beklenen oldu.
Bu kar orada atması 3 gün yağacak.
Gayet iyi. Kayseri'de de yoğun kar yağışı olacak dostlar, hatırlatalım.
Denizdeki alçak basınç sayesinde.
Şu an mükemmel bir görüntüyle karşı karşıyayız.
Değil mi? Trop. Siklon değil.
Çok mutluyum ya.
Cephe.
Gerçekten ben bu görüntüyü, şu beyazlığı görünce içimde ayrı bir huzur oluyor.
Siklon olsa kar yağmaz ki.
Sizde de benzer durum oluyor mu? Yoruma bekliyorum.
Siklon olsa rüzgar
Bursa'da 300 metrenin üzerinde öğle saatine itibaren birkaç saat içerisinde gelir.
denizde eser. Siklon olsaydı Ege Kılıçlar olur.
Daha İstanbul'da bile yeni yeni. 2 saat oldu burada kar yağışı başladı Aydos'ta.
Dur Hadi.
Bursa'nın yükseklerinde de öğle saatine doğru artık 300 metrenin üzerinde düşer.
İleride daha çıkamayız ya.
Ama sahilde ve merkezde Bursa'da kar beklentisi söz konusu değil.
Ama bu kadar gün göremeyiz.
Gazi Osman Paşa'da yağmıyor dost. Beklenmiyordu zaten.
Aşağıdaki karla, aşağıdaki karla, buradaki kar.
<clears throat> Kayseri'de
Vallahi tuttu kanka.
Tamam da ama
yollar karla kaplanabilir. Evet, onu söyleyelim. Kayseri'de şu görüntüyü görür.
Burada arabayı 280 hareket var.
Çok net. Yarın sabah saatinde Kayseriler zaten bu görüntüyü yaşayacaklar.
İnmek istemiyorum. Kur'an çarpsın inmek istemiyorum.
Artık soğuk cephe adım adım ilerliyor. Evet, Salih inmek istemiyorum diyor. Boran inelim diyor. Kim inelim diyor?
Arkadaş ha?
Metre alsana.
İnilir mi sizce? Siz burada olsaydınız aşağı iner miydiniz? Karın olmadığı nokta.
1923.
Alsana elini al.
Yok yok.
Yoksa keyfini mi çıkartırdınız?
Kalsın böyle.
Yoğun olur bu arada Malatya'da.
Al ya bak açıldı.
Siz iner...
10 liram varmış sende, niye Vermedin bana.
Kullanıyor.
Çok güzel yağıyor gerçekten ya. Mükemmel.
Kanka açıldı. Sis açıldı.
Ya taşısan olur ki.
Yukarı. Sağa bak. Sağ tarafa bak. Sağ. Oğlum sol.
Oğlum kütleye göre burası yemin ederim 30 santim oldu.
Orası kötü de bak. Şuraya açıldı burası.
Keyfini çıkarın diyor. Gerçekten öyle.
Şu an bizim ayak sesi gitti biliyor musun? Şu karşıdaki araç.
Dostum moralin bozulmasın. Daha kış uzun.
Gördün mü?
Daha kışa girmedik.
Şu an bu araba o yüzden dedim yol.
Daha Kasım ayındayız. Önümüzdeki süreçte siz de benzer süreci yaşayacaksınız. Yurdumuzun birçok noktası bu kış kar yağışına fazlasıyla doğacak.
Ya bizi video çekme, çekme, çekme.
Ne 2023 ne 2024.
Kanka bizi oradan video çeksene Boran.
Bambaşka bir sezonla karşı karşıyayız. La Nina'sı var.
Hadi ya hadi.
Sibirya'sı daha ön planda.
Galatasaray Icardi hadi.
İskandinavya yüksek basıncı blokajı ön planda olacak. Sadece sınırlı değil, sıcak denizlerimiz de var. Bu benzer görüntüleri Aralık ayında ve bu arada çok güzel iri iri yağmaya başladı şu anda. Görüyorsunuz. Mükemmel ya.
Abi ben inmem ya.
Ben bunu yok inemem.
Yok
Ben inemem abi. Ben şu anda 2'ye 3'e kadar inemem yani buradan.
Şu an çok yoğun yağıyor. Mükemmel yağıyor kanka. Kartopu gibi kar yok amına.
İşte bakın adamın üzeri kardan adam oldu ya. 2 dakikada.
Instagram'da canlı yayın açan
Abi sesin çok boğuk geliyor. Abi ses hoparlör gitti. Hoparlöre kar girdi. Belli belli su girdi. Ses boğuk geliyor.
Bak beyler. Allah rızası için. Ben de Instagram'dan canlı yayın
Şu an nasıl ses? İyi mi? Temizledim ama. Abi ses gitti.
Lan canlı çok iyi.
Şu an var, hoparlöre su girdi ha. Şu an nasıl? Ses iyi mi? Kötü, ses bozuk geliyor. O zaman yavaştan sonuna doğru gelin. Sadece geldi ses. Biri